Kıymetli Gerzeli kardeşlerimiz ve değerli basın mensupları, bugün burada Türkiye Diyanet Vakfı'nın 2025 yılı Vekaleten Kurban Organizasyonu'nun tanıtımını yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamlı buluşmada sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kurban ibadeti sadece bireysel bir vecibe olmanın ötesinde toplumsal dayanışmanın, kardeşliğin ve paylaşmanın en güzel tezahürlerinden biridir. Bu ibadet vesilesiyle ihtiyaç sahiplerine ulaşmak, onların sofralarına bereket katmak, gönüllerine umut olmak bizler için büyük bir sorumluluktur. Türkiye Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığı ile işbirliği içerisinde 2024 yılında "Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş" temasıyla yürüttüğü Vekaleten Kurban Organizasyonu'nda hayırsever milletimizin destekleriyle büyük bir başarıya imza atmıştır. Bu kapsamda yurt içinde 81 il ve 922 ilçede, yurt dışında ise 78 ülke ve 348 bölgede toplam 747.052 hisse kurban kesilerek 34 milyon 737 bin 918 ihtiyaç sahibine kurban eti ulaştırılmıştır. Özellikle Filistin'de yaşanan zorluklar karşısında milletimizin gösterdiği hassasiyet ve destekle 1 milyon 50 bin Filistinli kardeşimize kurban eti ulaştırılmıştır. Bu, milletimizin mazlum coğrafyalara olan duyarlılığının ve yardımseverliğinin en somut göstergesidir. Bu vesileyle 2025 yılı Vekaleten Kurban Organizasyonu'nun da aynı azim ve kararlılıkla yürütüleceğine olan inancımızı ifade etmek isterim. Milletimizin emanetlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırma noktasında gösterilen gayret ve özveri bizleri onurlandırmakta ve geleceğe dair umutlarımızı pekiştirmektedir. Biz de Gerze İlçe Müftülüğü olarak vekaletle Kurban Organizasyonu'na katkıda bulunmak üzere hükümet konağı önünde kurduğumuz standımızla değerli Gerzeli kardeşlerimizin hizmetinde olacağız. Standımız bayrama kadar akşam saat 19'a kadar açık olacaktır. Mazlum ve mağdur coğrafyalardaki kardeşlerimize hisselerini ulaştırmak isteyen kardeşlerimizi hem standımıza hem de müftülüğümüze bu kampanyaya destek olmaya davet ediyoruz. Bu sene yurt içi bir kurban hisse bedeli 13.500 TL, yurt dışı bir kurban hisse bedeli ise 5450 TL'dir. Bu anlamlı organizasyonda emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara, gönüllülere ve hayırsever vatandaşlarımıza en içten teşekkürlerimi sunar. 2025 yılı Vekaleten Kurban Organizasyonu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Hepinize teşekkür ederim.